Selamlar dostlar. Metin iki T R serisinin otuz dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Üzerimizde uyanış farmındayken bizim için çok gerekli olan Bruce yağmayı maalesef sekiz saat sonra kaybedeceğiz. Bundan bir tane daha çıkartmamız lazım. Bunu da zaten Ürpertici Pet sandığından çıkartmıştık gecenin bir yarısı. Tekrar açacağız bunu ama önce şöyle bir karakterin şansını bir deneyelim. Biraz ısıtalım diye önden yirmi beş tane gümüş kral aldım. Şunları bir açalım. Hatta bir saniye. Şöyle şurayı da vereyim ben size. Açmaya devam edelim. Yumurtalar falan filan gayet kötü çıkıyor açıkçası. Bir tane Razador yumurtası gördüm. Soylu Kor Draconis açıyoruz. İşlenmemiş ejderha yakutu. Bence buradan şansımızın ne kadar iyi olduğunu gördük. Lafın gelişi iyi diyorum bu arada. Şöyle bir açalım bakalım ne çıktı. Normal bildiğimiz Porky'nin farklı bir tipi çıktı galiba. Aynen. Toplayıcı pet çıkartamadık. Şunu bir kapatalım. Nasıl bir tipi varmış bunun? Hadi be. Astrabel'e benziyor. Yani model olarak Astrabel'in aynısı ama Astrabel değil maalesef. Çıkartamadık. Madem çıkartamadık o zaman elimizde kalan bu Bros'un son sekiz saatini iyi değerlendirelim. Gidip biraz uyanış dönelim. Artık elimizden ne kadar gelirse. Yavaş yavaş hem skill'lerini hem de biyologlarını geliştirdiğimiz Büyülü Silah Sura'nın lanet kitabı görevini bitirdik ve karşılığında saldırı hızını beş puan arttırdık. Şu sandığı da hemen açalım. İçinden de üç yönlü kesme attı. Bundan sonraki biyolog görevine geçip onu da vermeye başlayalım. Bir sonraki biyolog görevi olan şeytan hatırasına da geçtik. İlkini birlikte verelim. Evet, kabul etti. on dört tane de verdikten sonra bunu da bitireceğiz inşallah. yüz on level'dan yüz yirmiye kasmak için bir anlaşma yaptık. kırk won karşılığında yüz ondan yüz yirmiye kasacağız. Saati zaten dört won olduğu için aşağı yukarı denk gelir diye düşünüyoruz. Bakalım X bonusları full. Hatta X şanslı itemler bile var. kırk won karşılığında Z Ç'de yüz ondan yüz yirmiye kasmaya başlayacağız. Şöyle alalım paramızı. Güzel. Şimdi başlayabiliriz. Merak etmeyin, merak etmeyin. Size zaman çarklarında yüz on level'dan yüz yirmiye bir karakterin kasılışını gösterecek değilim. Çok sıkıcı olurdu. Onun yerine Seyis'te şu atımızın seviyesini yirmi dokuza atmayı deneyelim bakalım. Becerebilecek miyiz? Deneyelim. Maalesef yine yükseltilemedi. Bu galiba bunun üçüncü deneyişim. üç deneyişimden beri maalesef yirmi dokuzuncu seviyeye çıkartamadım atı. Şimdi buradan da şu korları açmaya gideceğiz. Ben bunları tabii ki yine Ender'e atacağım. Ender'den Antika'ya geçerken kayda gireriz. Simyaları açtım ve hatta bir kısmını da simyaları uzatmak için bırakmak zorunda kaldım. Şöyle Safir'den on x'e kadar bir sırayı bıraktık. Ender'lerden yukarı doğru gitmeye başlayalım bakalım. Tabii ki on x'i yakarak başladık. Grana ilki geçti. İkincisi, ikincisi de geçti. Güzel. Safir'den devam edelim. Safir'de ilkini aldık. İkinciyi yaktık. Üçüncü geldi. Yeşim'den devam. Bu arada bunların hepsi ilk orada gördüğünüz korlardan çıkmadı. Geçmişten de biriken bir takım altyapılarımız vardı. Onların üstüne eklendi bunlar.
Elması da bir tane daha geçirir misin? Maalesef. Elimizde güzel sayıda yakutumuz var. Toplamda yedi tane var. Hadi bakalım. İlkini aldık. İkinci de geldi. üç de geldi. Vay be. üçte üç attık Yakut'a. Gayet güzel oldu. Buradan da ufaktan sakalımızı aldık diyebiliriz. Elimizdeki Altın Kral sandıklarını pazarda altmış won'dan bekletiyorduk ama yani piyasa kırk beş won'a kadar düşmüş. Bana da bonza lazım. O yüzden bonzanın sığınağı yani yağmaya iki yüz tane Altın Kral ganimetini vereceğiz. İnşallah içindeki otuz günlük olandır. Wiki'den baktım. Doğru gözüküyor. Yağma yazması gerekiyor yanında. Şu an piyasadaki fiyatı kırk beş won. Bonzalar da kırk yedi kırk sekiz won'dan gidiyor. Şöyle kabule basalım. Hayrını görsün arkadaş. Uzun zamandır ne yapıyoruz? Normal farm yapıp para kazanmaya çalışıyoruz. Boz kesiyoruz, metin kırıyoruz, onları satıyoruz, ıvır zıvır. Hiç böyle artı basma işine girmemiştik. Artı basma işine girmek için ne lazım? Bol bol parşömen lazım. Onun için de otuz iki paket, yani toplamda altı bin dört yüz tane ayışığı açacağız. Tabii ki hepsini açmak çok uzun sürecek ama şurada yirmi bir tane parşömenimiz var. Bakalım bunların hepsini bitirdiğimiz zaman elimizde kaç tane parşömen olacak.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Sonunda ay ışıklarının tamamını açmayı bitirdim ve karşımızda toplamda üç yüz altmış tane parşömen, aynı şekilde de üç yüz yirmi üç tane de zen fasulyesi var. Zen fasulyelerinin fiyatına gelin birlikte bakalım. Daha sonrasında diğer malzemelerle birlikte karşılaştırıp bakalım değdi mi değmedi mi bu kadar ay ışığını açmak, onu bir düşünelim. Hatta gitmeden şöyle bir göstereyim size. Depoda yaşamlar, kutsamalar, efendime söyleyeyim kritik dereceler, bunlar fullendi. Bayağı bir uzun süre bizi idare edecek. Onların üzerine direkt olarak nakit satışını yapabileceğimiz üç yüz yirmi üç tane de zen fasulyemiz oldu. Hemen gidip şunların fiyatına bakalım. Şöyle hızlıca zen fasulyelerinin fiyatlarını bir kontrol edelim. Bakalım ne alemdeymiş. Başlangıç beş iki yüz beş buçuk civarı. Hemen onlu paketlere bakayım. Tek tek satacak zamanımız olmaz çünkü. İleri sarıyorum. Bakalım. Onlu paketlerde elli altı M'e geliyoruz. Daha sonrasında elli dokuza doğru çıkıyor. Tamam. Bunların onlusunu altmış M'den sattığımızı hesaplarsak elimizde üç yüz yirmi üç tane var. Ona üç yüz yirmi desek on dokuz won gibi bir para yapıyor değil mi? Doğru. on dokuz won'u sadece zenlerden almış oluyoruz. Peki şimdi şuradan hemen bir de ay ışıklarının fiyatlarına bakalım. Ay ışıklarının fiyatları hangisi gerçek hangisi sahte onları da çıkartamıyoruz gerçi ama bir otuz, civarından başlıyor diyebiliriz. Bu kadar insan kurduğuna göre. Aynen. bir otuz civarından başlıyor. Herhalde epey bir gittikten sonra da bir kırka yükselecektir. bir otuz bir kırk civarında diyelim. Hatta biz ona yuvarlak bir otuz beş diyelim. Elimizde kaç paket ayışığı vardı? Hemen bir kayıttan bakayım ben ona. Elimizde otuz iki paket ayışığı varmış. Açmaya başlamadan önce onların tamamını açtığımızda toplamda kırk üç wonluk bir açılış yapmışız. Bunun yirmisini aşağı yukarı on dokuz diyelim, hatta kırmayalım kimseyi. Bunun on dokuzunu sadece zenlerden zaten geri almış olduk. Üzerine çıkan kutsamalar, üzerimizde kullanacağımız kritik dereceler, yaşamlar, bunları sürekli kullandığımız için fayda olarak sayabiliriz. Daha da önemlisi zaten şimdi artı basmaya başlayacağımız için parşömenler var. Aşağı yukarı kurtarıyor bence. Hatta zenler biraz daha az çıkmış diyebiliriz. Daha iyi çıkabilirdi bence. otuz iki paket az buz değil çünkü. Peki aklımızda hangi itemlere artı basmak var onu da göstereyim. Tabii ki ilk aklıma gelenler şu berserkerli ya da becerili kask dediğimiz yüz level'lık kasklar. Bunların artı sıfırları dört beş M civarında. Şöyle göstereyim. Pardon. Şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi dört beş M civarından artı sıfırını alıyorsunuz. Artı dokuz yapabilirseniz, ki bu da şansa bağlı ama on yedi buçuk on sekiz won'dan satabiliyorsunuz. beş efsun yapmak kolay. Buradaki beş efsuna bakmayın. Bizim sunucumuzda sürekli etkinlik olduğu için bunları beş efsun yaparız. Güzel fiyattan satabiliyorsunuz. Daha sonrasında şöyle bir seçeneğimiz var. Kemere çok girmek istemiyorum aslında doğru söylemek gerekirse, ama kemer de bir seçenek. Kemerin art dokuzu yirmi dört won'dan başlamış. Hatta yirmi dört buçuk won'dan sonra yirmi beşe doğru geçmiş. Bunlar bundan yaklaşık bir buçuk iki ay önce otuz otuz beş won civarından satılıyorlardı. Gayet güzel. Başka neler deneyebiliriz? Titan denemek hiç istemiyorum. Titanla uğraşmak gerçekten yorucu olabiliyor. Elimizdeki bütün parşömenleri ziyan etme şansımız var eğer Titanla uğraşırsak. Onun yerine balina kemiklerinin, pardon, art dokuzuna baktık. Direkt şöyle sıfır yapacağız. Balina kemiklerinin düz art sıfırları dokuz won'a kadar, dokuz buçuk won'a kadar çıkmışlar. Güzel bir fırsat gözüküyor burada bizim için. Peki şöyle bir hemen tekrar açayım kapatayım. Şeyler sıfırlansın. Mavi boyaya bakalım. Mavi boya ne alemdeymiş? Mavi boya yetmiş dört M civarına inmiş. Güzel. Deneyebiliriz. Peki ayakkabılar ne alemde? Ateş ayakkabısı da üç yetmiş, üç buçuk, dörde doğru yavaş yavaş çıkıyor. Açıkçası eldivenle kask arasında kaldım. Şöyle bir kasktan başlangıç yapalım. Ben diğer karakterlerin de kasklarına şöyle bir bakayım. Fiyatları hangisinin daha yüksekse onu alıp onu basalım. Muhtemelen Ninja'nınki daha yüksektir.
Bir karar vereyim ona. Daha sonrasında hemen alıp artı basma işlemlerine başlayalım. Az önce kayda maalesef girmemişim. Öyle bir azizlik yaşadık. Şöyle göstereyim ben size. Pazarımızdan yirmi won sekiz yüz kırk bir M indirdik. Az önce kayda girerken maalesef yanlışlıkla kaydı açamamışım. Şöyle göstereyim size. Pazarımızdan yirmi won sekiz yüz kırk bir M indirdik. Bu kadarlık bir satış olmuş. Bunların çoğu tabii ki antika elmaslardan falan gelmişti. Yani antika simyalardan gelmişti. Yang limitinden dolayı koyamadığımız yeşim ve safirleri de birazdan pazara atacağım. Kask konusunda da envanterden zaten görmüşsünüzdür ama en mantıklı artı dokuza basıp satılacak kaskın kesinlikle yüz level'lık Sura kaskı olduğunu gördüm. Neden? Çünkü savaşçınınkiler mesela on yedi on sekiz wonken Sura'nınkiler yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç won'a kadar çıkıyorlar. Gayet güzel. İki tane aldım üzerime. Artı basma malzemelerini de ayarlayıp bunların üzerinde çalışmaya başlayacağız birazdan. Envanteri ve eşyaları şöyle ufaktan hazırladım. Yavaş yavaş itemleri ısıtarak artı basmaya başlayalım. Tüm aşamaları göstermeyeceğim tabii ki her zamanki gibi. Belli bir noktaya geldiğimiz zaman artı yedi, artı yedi, sekiz gibi tekrar kayda girerim ben. Kaskların ikisini de artı yedi yaptım. Şöyle artı sekize beraber deneyelim parşömenle birlikte. Birincisi yandı, ikincisi, ikincisi geçti. Şunu tekrar bir artı yediye deneyelim. Normalde artı yediye kutsamayla atıyorum, yanlış anlamayın. Aynen bu şekilde kutsamayla atıyorum artı yediye kadar. Daha sonrasında sekize giderken sadece parşömen kullanıyoruz. Bunu da tekrar ben artı sekiz yapayım. İkisini beraber dokuza deneyelim. Sonunda ikinci kaskı da artı sekiz yaptım ama şu sağdaki bayağı cins bir iteme benziyor. Epey yaktı yani, buraya gelene kadar bol bol malzeme yedi. Neyse, önce sağdakinden başlayalım. Madem ona cins dedik. Onu önden yakalım. Arkadan soldakini dokuza basarız belki. Maalesef sağdakini yaktık. Soldaki de yandı be. Gerekli malzemeleri aldım. Hemen şu ikinciyi de bir sekize deneyelim. Dediğim gibi bu sağdaki biraz böyle kötü huylu bir item. sekize bir türlü geçmiyor. İki kere peş peşe yaktı. Şunu bir dokuza deneyelim mi? Güzel. İlk dokuzumuzu aldık. Şöyle kenara koyalım. Buradan en kötü ihtimalle yirmi won'u kurtardık. Cepte. Şimdi biraz da şunun üstünde çalışayım ama fazla uğraşmayacağım bununla. Buradan ettiğimiz karı, yani bir tane kastan ettiğimiz karı bunun üzerine yatırıp harcamayalım boşuna. Biraz daha çalışayım üstünde, baktım olmuyor, salacağım bunu. Kaydı kapattım. Sonrasında üç defa artı bastım. Bakın burada gözüküyor. Artı sekiz oldu. Yani item gerçekten garip huylu bir item. Şöyle bir kapattık. Sen ne diyorsun ya? Güzel. Çok kısa sürede iki tane Şöyle gösterdiğim gibi iki tane kaskı art dokuza basmayı başardık. Bir şey harcamadık. Buradan kırk wonluk bir hasılat getireceğiz. Umarım. Umarım. Pazar atacağım bunları. Harcadıklarımı inanın takip etmedim. Videodan eğer editte becerebilirsem kenara köşeye yazmaya çalışırım ne kadar kutsama gittiğini. Bu arada şunu baştan söyleyeyim. Kutsama kağıtları şu an iki buçuk won civarında. Bizim sunucumuzda iki yüz tanesi. Ama ben bunları masraf olarak saymayacağım. Çünkü bunlar depoda yatan işte Adartu'nun otomatik avdayken ya da işte Wayne varken yerden otomatik olarak topladığı kutsama kağıtları. Pazara atmayacağım için saymayacağım bunları fiyattan. Pazarı kurdum. Şöyle hemen fiyatları doğrudan ticaret camından göstereyim size. Suraların miğferlerine geliyoruz. yüz level art dokuz geldiğimiz zaman en başta biz varız. Arkadaş yirmi bire atmış ama Efsunları hem güzel hem de beş Efsun. beş Efsun maliyetini düştüm. yirmi won'dan direkt pazara attım gitti. Umarım satarız bunları. Malum nakit lazım bu sıralar. Şimdi biraz daha pazarlara bakacağım. Eğer basmaya değer bir şey bulamazsam muhtemelen bu işi burada bırakacağız. Tadında bırakalım. Sonra biraz gidip farm yapalım. Derken envanterde gözüme çarptı. Şöyle kenarda bekleyen bir çakramımız vardı. Artı sıfır kırk ortalamalı. Şunun bir fiyatına bakmak istiyorum ben. Acaba güzel bir fiyattan satabilir miyiz? Artı dokuza basarsak. Hançerlere gelelim. Kanat diyelim şöyle. Şeytan kanadı çakram artı dokuz. Bakalım kırk ort civarında bir şeyler kaçtan gidiyormuş. otuz dört otuz altı bunlara bakmaya gerek yok. yirmi beş vesaire. Şöyle şunu aşağı indirirsem daha rahat bakacağız. otuz dört otuz beş bunları geçiyorum. Derken kırk birini yedi won'a gördüm. Tamam. Tamam ya. Biz de buna altı buçuk yedi won diyelim. Derken bir tane de altı won'a gördük. Hmm, basmaya değer mi? Emin olamadım. Basalım ya. En kötü ihtimalle altı won'dan salarız. Minimum zaten altı won'a koymuşlar. kırk ort. Şöyle titremezse göstereceğim size. Aynen. kırk ortalaması art dokuzu altı won'dan deneriz pazara atmayı. Ben şunun bir hangi malzemeleri istediğine bakayım. Toparlayayım geleyim. Buna da bir art dokuza basmayı deneyelim. Hemen artı sekiz yaptık. dokuza atıyoruz. Yine yandı. Tekrar atıyorum sekize. Yine yandı. Allah'ın hakkı üçtür. Bir kere daha denerim dokuza. Ondan sonra salarım seni, haberin olsun. Dediğim gibi tekrar deniyorum. dokuza, hatta şöyle bir yaptık. Biraz saçmalayalım. dokuza güzel. Tamam. Üçüncü de dokuza geçirdik. Bir altı won da buradan kazandık desek. Gerçi arada giden malzemeler bayağı bir yedi kardan ama olsun. Yani oradan galiba üç ya da dört won falan para kalacak bize. Ben pazarı kurdum. Size de şöyle bir göstereyim son halini. Üzerimizde yetmiş won nakitimiz var. Kasklarımız yirmişer won'dan pazarda yatıyor. Gümüş kralları yirmiden on beş ya da on altıya falan çekmeyi düşünüyorum. Satmak istiyorum çünkü kurtulmak istiyorum bunlardan. Bekletmek şu an bizim işimize gelen bir şey değil. Bize nakit lazım. Altınlar da ellisi on beş, yüzlüsü otuz won'dan bekliyorlar. Bunların da muhtemelen fiyatlarını düşüreceğim. Zenleri dediğimiz gibi onlusunu elli dokuzdan attık.
Şöyle göstereyim. Çakram da burada kırk ort altı won'dan bekliyor alıcılarını. Antika yeşimlerimiz bir otuz dörtten, diğerleri de uyanış dönerken kastığımız B K'lar. Bir tane daha pazarımız var. Onu da göstereyim size. Aklıma gelmişken B K deyince aklıma geldi. Evet, bu da ikinci pazar hesabımız. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen uyanışta düşen B K'ları satmak için açtığım bir pazar. Burada da dört wonluk bir satışımız olmuş. B K piyasası oldukça düştü bizim sunucumuzda. Çünkü yeni oyuncu girişi kesildiği andan itibaren sunucu yavaş yavaş kan kaybetmeye başladı. Sonunda da bu fiyatlara düştük. Yani maalesef böyle oldu. Güçlü bedenler önceden sekiz M'lere kadar satılabiliyordu ama şu an üç M'den pazarda öyle bekliyorlar. Yapacak bir şey yok. Girişleri kapatmak bence hataydı. Hatta server'ı bölmek bence hataydı ama yaptılar. Ne diyelim? Artık önümüzdeki sunucunun açılışını bekleyeceğiz. Bize geçmişte bayağı güzel kar ettiren bir item daha vardı. Şöyle bir hatırlayalım onu da, piyasasına bakalım. yüz beş level'lık bizim canavarlı zırhlarımız bakalım ne alemde. Kutup ışıkları dokuz dokuz buçuk civarına yükselmişler. Hemen Ninja'ya bakalım. Ninja'nın dönüşüm kıyafeti sekiz won'a kadar düşmüş. Sonra hemen dokuza çıkıyor. Bir arkadaş sekizden atmış. Sura'ya bakalım. Sura ne alemde? Sura'nınki de dokuz won diyebiliriz. Aynen. dokuz won'a Sura zırhı da var. Bir de Şaman'a bakalım. Belli olmaz. Belki burada bir sürpriz bizi bekliyordur derken maalesef Şaman'ın zırhı da sekiz won. Son olarak Lycan'a da bakalım. Lycan'ın zırhı on üç won. Allah Allah. Ne dersiniz, denemeye değer mi? Demek ki çok deneyen olmadığı için, hani zırhı basan olmadığı için, üreten olmadığı için fiyatları epey yükselmiş. Yani bu arkadaş on üçten attıysa bakayım Efsun'u, yani fena değil gibi ama biz de şöyle bir on on bir civarına atsak satabilir miyiz acaba? Deneyelim mi şansımızı? Onun için hemen şeye bakalım. Geliştirmelerden diğerlerine gelip enerji parçasının fiyatlarına bakalım hemen. iki yüzleri ne alemdeymiş? üç buçuk M mi? Umarım fake'tir bu. Yani değil. Güzel. üç buçuk M ise zırh basmayı deneyebiliriz kesinlikle. Bu arkadaşın bütün parçalarını çekeyim ben. Gidelim biraz zırh deneyelim. Evet, üç buçuktan ben topladıktan sonra fiyatlar dörde kadar yükseldi. Bana bu kadar şimdilik yeter. Birkaç tane zırh denemek için zannediyorum bu kadarı kafi olacaktır. Şöyle tekrar bakayım. Fiyatlar tekrar aynen dört, sonra dört iki yüz civarına fırlamış durumda. Bana şimdilik bu kadar yeter. Arkadaş bir şeyler yazıyor ama Ne olduğunu anlamadım. Evet, zırhları artı dört yaptım. Buradan sonrası tabii ki bildiğiniz gibi kayda hemen girmeyeceğiz. Bunları artı yedi yapmaya çalışacağız. Artı yediye denerken falan kayda gireriz. Artı yedi yaptıktan sonra da üçünü birden götürüp beraber deneriz bakalım. Bir tane bile çıkartsak şuradan. Enerji parçalarına neredeyse hiç para vermediğimiz için üç buçuk M çok düşük bir fiyat. Güzel kâr ederiz diye düşünüyorum. Şunları hemen hazırlamaya çalışalım bakalım becerebilecek miyiz? Şöyle toplamda üçünü de artı altı yapmayı başardık. Beraber deneyelim bakalım artı yediye. İlki yandı. İkinci de yandı. Üçüncü geçti. Tamam, şunu şöyle bir müsait bir yere ayıralım. Birinden kurtulduk. Diğerlerinde hemen şöyle beraber altıya deneyelim diyecektim. Birisi geçti. Şunu tekrar beşe atalım. Geçmeseydi buna basacaktım ama hadi şuna bir daha deneyelim. Allah Allah. O zaman şunu yakarsın. Bunu da yedi yapar mısın? Yaptı. Güzel. İkinciyi de aldık kenara. Artı beşte kalmışız. Şuna da biraz daha biraz üzerinde çalışalım. yedi yapalım, gelelim. Geldik bakalım malum şahsın yanına. Şöyle bir şansımızı deneyelim. Zırhlarımız hazır. Artı yedi olarak. Neden gölge savaşçı zırhı denemiyoruz? Onu da şöyle açıklayayım. Mavi boya tanesi yetmiş M yetmiş beş M civarı. Bizim deneyeceğimiz zırh ay taşı plaka. Kendisi beyaz boyayla basıldığı için bunların tanesi de üç M miydi neydi, öyle bir şeydi yani. Ucuza gelsin diye bunu basacak kısacası. Bence zaten ay taşı plakanın hem adı hem de görüntüsü daha güzel. Haydi bakalım üç taneden kaç tane zırh çıkartabileceğiz? Birinciyi bastım. Birinci sayfaya gidiyor bu arada, envanterin birinci sayfasına. Mahsus bizim şu sohbette kapattım. İkinciyi denedim. Hadi üçüncüyü de deneyelim. Bakalım birinci sayfada olmadı be ustam. Ama tamam. Bugün ettiğimiz karın üzerine böyle bir şeyin yaşanması beklenen bir şeydi. yüzde otuz şansla üç tane zırhtan birini bile maalesef dönüştüremedik. Canımız sağ olsun. Bugünlük bu kadar macera yeter. Malzemeleri depoya atalım. Gidelim biraz farm yapalım. Evet, tekrar uyanışın kapısına geldik. Üstümüzü başımızı ayarladık. İtemlerimizde cevherlerimiz tamam. Simya süremizi uzattık. Birazdan uyanış dönmeye başlayacağız. Hatta o sırada da bir canlı yayın açacağım YouTube'dan. Bakalım bu videoyu izleyenlerden denk gelen olacak mı? Tabii ki şöyle bonzamızı kutusundan çıkararak başlayalım. beş kritik bin beş yüz E P ve yanımızdaki ıvır zıvırları toplayacak bizim için. Keşke beş kritik yerine Astraber gibi on beş berserker olsaydı. Hani hem porki hem de bonza işlevini görmüş olurdu böylece ama maalesef. otuz gün boyunca yanımızda gezecek, bizim için düşenleri toplayacak. Şunu şöyle arkaya alalım. Ufaktan başlayalım. Ben de canlı yayına gireyim. Ana çar şaman oynuyorum. otuz beş level'ım. İleride yaptığım farmları yapabilir miyim? Şamanı nasıl dizeceğine bağlı. Yani T T R'li bir şaman diziyorsundur. Şam, şamanla da metin kırılır yani. İtemleri düzgünse. İlla metin kırmak istiyorsan.
Aleykümselam. İtemleri buradan çıkışta göstereceğim. Süremiz az kaldı. Tek tek itemleri gösterirken ekranda kalabalık yapmasın. Bir yandan da burada biliyorsunuz süremiz kısıtlı. Süreyi iyi kullanmak istiyorum. Sürekli para biriktiriyoruz. Para lazım diyoruz ama neye lazım olduğunu hiç göstermedim galiba. Şöyle bir göstereyim size. Malum bize bir kuşak lazım. Kuşak arıyoruz. Uygun fiyatlı bir şeyler çözmeye çalışıyoruz ama maalesef Ruby'de şu an piyasa çok kötü durumda olduğu için hani item bulamıyorsunuz. Genelde fiyatlar bayağı yüksekte o yüzden. Şöyle bir şey gözüme kestirdim. doksan altı yüz kırk dört, hani dokuz ortalama bir metinli falan idareten bir kuşak. yirmi dört emişli. Böyle bir şey alacağız gibi gözüküyor. Hani ille de bunu alırım demiyorum ama buna benzer bir şey arıyorum diyebilirim. Ortalaması on olsun diye şey yapıyordum ama o zaman fiyatlar katlanarak artıyor. Hatta bir ara art dokuz Zodiac emredilmiş bir kuşak gördük. iki yüz elli won'du galiba kalp kuşağı. Yanılmıyorsam on ortalamaydı. Bir canavarı vardı altı yedide falan, iki yüz elli won'du. Güzel bir kuşaktı ama o zaman da paramız yoktu. Bir yandan sürekli işte bir kuşak çözmek için para biriktiriyoruz kendimize. Böyle bir şey alacağız. Buna benzer bir şey. Onu göstermek için bir kayda gireyim dedim. Daha sonrasında da hemen gelin ben size bir pazarın durumunu göstereyim. Pazarımızda neler olmuş, neler bitmiş şöyle bir bakalım. Gümüş sandıklarımızın fiyatlarını iki yüzüsünü on beş won'a çekmiştik. Birisini hemen satmışız. Güzel olmuş. Toplamda on dört won yang olarak, on dokuz won da normal won olarak satışımız var. Şunu bir üstümüze alalım. Bunu tekrar won'a dönüştürürüz. Kaskları yirmi won'a koymuştuk başlangıçta. Daha sonrasında on dokuza çektim. Orada bir K S'leşme devam ediyor pazarda. Zenlerimizin çoğunu sattık. Ee, şöyle bir bakayım kaç tane kalmış. Arkaya ayırmışım. Bunları da şimdi atarım pazara. altmış M'den çok kolay satıldığını görünce altmış beşe çıkarttım fiyatları. Çakram duruyor. Kitaplarımız zaten bildiğiniz gibi onlar yavaş satılan şeyler. Pazar durumu bu şekilde. Ufaktan videonun sonuna doğru gelelim. Sürekli aynı şekilde uyanışı göstermek istemiyorum. Bir yandan uyanış dönüyorum çünkü. Pazarın son durumu böyleydi zaten. yüz won'a yaklaştık. yüz won yaptık diyebiliriz. Bir sonraki videoda birazcık parayla para kazanmayı deneyelim. Şimdiye kadar pek yapmadığımız bir içerik olacak o da. Para basacağız, para kazanmaya çalışacağız. Bir şey var aklımda, onu deneyeceğim. Becerebilirsek oradan da üç beş bir şeyler çıkartırız herhalde. Ben şimdi farma geri dönüyorum. Videoyu editleyip paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.